Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Oppo A on iki modelini nasıl fabrika ayarlarına sıfırlayabileceğinizi adım adım göstereceğim. Telefonunuz yavaşladıysa, donma sorunları yaşıyorsanız veya satmadan önce verilerinizi temizlemek istiyorsanız bu işlem tam size göre. Hadi başlayalım. Bu işlem telefonunuzdaki tüm verileri silecektir. Fotoğraflarınız, videolarınız, uygulamalarınız ve diğer tüm verileriniz kaybolacaktır. Bu yüzden işlem öncesinde önemli verilerinizi yedeklediğinizden emin olun. Ayrıca cihazınızda varsa Gmail ve Oppo hesabınızdan çıkış yapın. Eğer telefonunuza erişemiyorsanız veya şifrenizi unuttuysanız bu yöntemi kullanabilirsiniz. Önce telefonunuzu kapatalım. Cihazınız tam olarak kapandıktan sonra ses kısma ve güç tuşlarına aynı anda basılı tutun. Oppo logosunu gördüğünüzde tuşları bırakın. Önce açılan ekranda dil seçmemiz gerekli. Burada İngilizceyi seçerek devam ediyoruz. Karşınıza gelen ekranda Wipe Data seçeneğini seçmek için ses tuşlarını kullanın ve güç tuşuna basarak onaylayın. Ardından gelen ekranda Format Data seçeneğini seçelim. Devamında ekranda belirtilen sayıyı tekrar ekrana yazalım ve devam edelim. Ekrandaki onayları takip ederek işlemi başlatın. İşlem tamamlandığında Reboot seçeneği ile telefonu yeniden başlatın. Ve işte bu kadar. Oppo on ikinizi başarıyla sıfırladınız. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.